Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snake Simulator oynayacağız. Bu oyunda bu oyunda kısaca yapmamız gereken şey e, insanların kanını içmek sinek olup ya da şey olmak, yani insan olup sinekleri yok etmek. Bu oyun şey tarzı arkadaşlar, nasıl desem, yani hani köy evlerinde sinekler minekler olur ya, o tarz bir oyun. Şöyle oyuna başlayacağız şimdi. Alex travma olmuş. Şey, biz sineğiz arkadaşlar. Sesimi iyi geliyor herhalde. Biraz sesini kısayım. Şöyle iyi arkadaşlar. Şimdi ona konacağım. Kondum. İç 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 iç. Arkadaşlar böyle üstüne basılı tutarak, yani e, o yuvarlak noktaların üstüne basılı tutarak şey yapıyorsunuz. Hayır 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 hayır. Öldüm ya. Vurdu bana. Canım gitti. Sivrisineğiz biz bu oyunda bu arada arkadaşlar. Kaçalım şöyle, kaçalım kaçalım kaçalım. Dur dur. Ya da dur, hayır hayır. Konamadık. Hoppa, bindim. Neresinden şimdi Can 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 can. Al artık pompayı da artık. Uy yüzünden, uy yüzünden koydum. Saçından koydum, saçına yaklaştım ben. Saçına gidiyorum, saçına yaklaştım. Evet, bunu da buradan ben de bundan koydum. Ölüyor arkadaşlar. Canı fena azaldı çünkü. Ölüyor. Ses çok. Sesim biraz kötü geldi herhalde az önce. Şöyle bir daha konalım. Tamam. Bingo oyunu. <laughs> Headshot. Tam da kafadan. Şöyle hemen. Aa, bana vurdu. Ana bana vurdu. Hoppa. Şimdi ben bunun kafasına vuracağım. Hoppa, yüzüne. Evet. Yok, kör kör. Hayır hayır. Ölüyorum ölüyorum. Tamam, geldim. Bir daha geldik. Kafasına vuracağız şimdi.
Konduk kafasına konduk. Saldırın sinekler, saldırın. Saldırın sinekler. Saldırın. Hücum. Hoppa, koluna sarıldım. Kanını emiyorum şu an. Nom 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 nom. Oğlum bu fena kaşındırıcı bu arada. Rahatsız ediyor insanı. <laughs> Kafasından mı konsak? Ha, kolundan kondum yine. <laughs> Ha. Götürüyorum. Götürdüm. Ayağından şimdi. Tam devam edelim. Uy, neresinden tuttum arkadaşlar, gördünüz mü? Gördünüz mü? Götürelim kendimizi. Şöyle. Kraliçe mi? Kraliçe ama arı diyorum ya, şey sivrisinek. Kraliçe sivrisinek olmuş. Ne oldu arkadaşlar? Hoppa. Ne oldu? Ben ikimiz de kafasından konduk. Yiyoruz onu. Yedik. Lezzetmiş ya bunun tadı. Kan çok sevdim. Kanını kanını çok sevdim. Leziz bir kan suyu. Beyninden de içeyim. Arkadaşlar her yerinden içiyoruz. <laughs> Ne zaman bitecek? Çok az kalmış. Ben de sırtından. Bir tanesi gözünden kondu. Bir tanesi sırtından. Ben de sırtından kondu. Hoppa, o da sırtından. Yok, öldü kan. Arkadaşlar öldü. Öldü, yüzde yüz öldü. Yetersiz kan. Ölüyor. Canı azalıyor. Ve öldü. Öldü. Sivrisinekler kazandı. <laughs> Kraliçe buradaymış. Devam edek arkadaşlar. Şöyle ilerleyeceğiz. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Enfekte okulu. Enfekte okulu. Çok güzel. Enfekte okulunu seçiyorum. İnşallah ben sinek olurum yine. Yani şey olmak istemiyorum. Devreden olmak istemiyorum. Sinek çünkü daha iyi. İnşallah okul seçeyim işte. Enfekte okulu. Arkadaşlar. Bir dans atak be. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Dans atamadık. Neyse. Kalsın. Bir şey olmaz. Şimdi onun kanını içeceğiz. Olayım. Gel lan buraya. Sinek benim. Ben de sineğim. Yerlere ins. Şu şurası sürükle diyor da. He, sinek hızlanıyor. Aslında adamı gördüm.
Yolluyor benim sinek. Şöyle. Hatta çatıya çıkabiliyor muyuz? Oy, çatı çok güzelmiş. Keşke yere konabilsek ya. Böyle bir özellik yok herhalde. Ne kadar hızlı bitiyor ya. Sinekler böyle hızlı gitmiyor. Çok yavaş hızlı bitiyor. Yo. Ben öldüm arkadaş. Çatıda başka bir şey, çatıda beklemekten başka bir şey yapmıyorum ki. Adı boş sinek olan bu sineğe ne denir? Boş sinek. Boş sinek denir. Boş sinek. Ha bak oldu, kesin oldu bak. Bak burada insanlar varsa hoppa, bulduk onu. O ne lan? O yangın tüpü. Bindim. Yüzüne bindim. Yüzüne bindim. Gebereceksin şimdi. Ne oldu? Oo kafam. Havada bir şey oluyor. Ay gözlerim. Ay gözlerim. Gözlerim kan oldu. Gel lan buraya. Saldırın. Hücum. Hoppa. Kafasını tam da beyni, beyninden. Tam da beyninden sarhoş oldu. Kaçalım. Kanı hemen götürmeliyiz. Shift yok Q. Gönderdik. Fıtı fıtı fıtı. Hızlanıyoruz. Şimdi sen nane yedin. Gel lan buraya, kaçma. Gel lan buraya. Sinekler saldırın. Hoppa kafasından. Hoppa. Sinek. Sinek olarak kafasına yakaladım beni. Yakalamam ama. Şöyle hemen bırakalım kanımızı. Yetersiz kan ölüyor. Yetersiz kan dedi. Ölecek. Ben konacağım senin kafana, gel gel. Hoppa. Tam da sırtından. Robux. Her şey Robux. Neyse. Bırakalım buraya. Arkadaşlar adam ölecek birazdan. Ya çünkü fena soktuk onu. Aşırı şey kan kaybetti çocuk. Bakın şurada. Şu an onu sokmaya gidiyoruz. <clears throat> Yakalayacağız şimdi onu. Aa, eline şeyi aldı. Yakalayacağız şimdi onu. Hadi sıkıysa yakala. Oo yakaladı. <laughs> Uçak düştü, acil durum. Acil durum.
Hadi şimdi burada yakala da göreyim. Hadi yakala. Hadi yakala. Hadi yakala da göreyim. Hoppa, yüzünden, tam da beynin ucundan. Hoppa. Aha kaç. Aha kaç. Aa geliyor. Aa geliyor. Nerede? Kaçıyor mu? Ya hayır ya. İnsan kazandı ya. Pek de okudu. Hı. Bu da olsun. Devir balyoz. İşte saçma bir kelime ama neyse. Nerede mi? O ne? O ne? İnsan? Ha, devir balyoz insan. Ha, kafam kaldı. Ben yumurtaya girdim. Ben bir çocuğum. Bırakın. Gidelim. Ya ben sana şimdi uçan bir yumurta. Aha, eline kondu. Elini ısırdı. Aa. Kaç kaç. Tekrar Şöyle tam da kafasına yapıştıracağım. Hoppa, sırtından. Karnım acıktı. Çocuklarıma bir de yemek götürmem lazım. Nerede? İşte kafasına. Tam da kafasına. Canı azalıyor, canı azalıyor. Ölecek, ölecek, ölecek ki. Bana ne? Heh. Kan dolu, kan dolu, yardım edin, kusuyor.
Hoppa, yetersiz kan. Ölecek şimdi. Hayır, sana bunu yapamazsın. İnsan düştü. Gel buraya. Kanını aldım. Kanını aldım. Kanını aldım. Yetersiz kan. İnsan düştü. Yetersiz kan. Yetersiz kan. Bayıldı. Bingo. Ölecek. Yetersiz kan ölecek. Arkadaşlar ölecek adam. Adam ölecek. Ha, dolu mu? Ben satmamış mıyım? Ha, görmedim ya. Hoppa, bingo. Bir şey vereceğim. İzninizle. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle kafasını konarsın. İşini işte. Oğlum ben <laughs> kan tabakasını bırakmıyorum be. Yoksa ben daha fazlasını düşüyorum. Ha, banyoya düş. İnsanlar düşer. Kazandık. Kazandık. Ölecek arkadaşlar. Nerede koyayım? Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.